Yağmurlu Durak. Kaç zaman geçti bilmiyorum. Bildiğim tek şey bir ilk yaz akşamının bulutlanmış öncesiydi. Ve biz şu kadarcık çocuktuk ayrılırken o yağmurlu otobüs durağında. Vedalaşmamıştık bile. E nereden bilecektim ki son görüşmemiz olduğunu? Biri söylese dünyada inanmazdım. Hayatın düşlenme çağındaydık çünkü. Bakarken dünyaya bir yağmurun yamacından aklımızla en uzak yıldızlardaydık. Ayrıldığımızda şu kadarcık çocuktuk. Çoktan gerilerde kaldı ömrün yarısı. Nerelerdesin şimdi? Ne zaman baksam seni anımsatıyor pencereden el sallayan her yağmurun her damlası. Hani diyorum ki, diyorum ki eğer bir gün aklına gelir de şöyle bir hatır sormalık olsun görmek istersen beni, orada burada arama sakın. Çünkü ben o gün bugündür her gün, her gün aynı vakitlerde o yağmurlu otobüs durağındayım.